Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler gönderiyorum. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün közde karnıyarık yemeği yaptım. bir gram yağ yok. Özellikle diyetteki arkadaşlarımın rahatlıkla tüketebileceği ana yemek. Hemen tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Benim bu yemeğim altı veya sekiz kişiye tam yetecek bir yemek. sekiz adet patlıcanım var. Bunları alacalı bir şekilde soydum. Suyun altında güzelce yıkadıktan sonra kuruladım. Gördüğünüz gibi sap kısımlarını da sıfırlamadım, ufalttım. Şöyle görseli de güzel olsun. Bir fırça yardımı ile patlıcanların her tarafını yağlayalım. Fırın tepsisine birkaç tane de yıkayıp kuruladığımız biberlerimizi de bırakarak önceden ısıttığım iki yüz derecelik altı üst ayar fırında közlenmeleri için fırına bıraktım. Yaklaşık otuz dakikada benim fırınımda patlıcanlarım közlendi. Patlıcanlarım fırında közlenirken iç harcını hazırlamak için tavaya iki yüz gram kıymayı aldım. Yağ koymadan kendi yağında kavrulması için tavaya bıraktım. Ara ara karıştırarak bu işlemi tamamladım. Kavrulduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ döktüm. Birlikte tekrardan karıştırarak kavurdum. Bu arada bir adet kuru soğanı yemeklik doğradım. iki diş sarımsağını minik minik kıydım. Sivri biber ve kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış domatesleri de ilave ederek karıştırdım. İçerisine bir yemek kaşığı salça ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Baharatlarını, karabiberini siz damak zevkinize göre ayarlayın. Birer çay kaşığı kırmızı biber, pul biber, tuz ilavesi yaparak üzerine bir çay bardağı da sıcak suyunu ilave ettim. Hepsini birlikte şöyle bir taşım kaynatarak ocağın üzerinden indirdim. Bu arada sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız veya bana ilk kez denk geliyorsanız kanalıma abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için sesini açma, zilin sesini açmayı unutmayınız. Beni nereden, hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsunuz bunu yazarsanız açıklama kısmında çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi bekliyorum. Beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek olursunuz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına bana fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Patlıcanlarım fırından közlenmiş bir şekilde çıktı.
Ortalarından birer bıçak yardımı ile gördüğünüz gibi keserek ayırıyorum. Bir yemek kaşığıyla da güzelce içerisini şöyle kendime kıyma koyabilecek yerlerini ayarlıyorum. Güzelce ne düzleştiriyorum içerisini. Bu işlem gerçekten çok zevkli. Yani karnıyarık yemeği eğlenceli bir yemek. Gördüğünüz gibi hepsini açtım. Kıymayı içerisine sığdığı kadar birer veya patlıcanın büyüklüğüne göre ikişer yemek kaşığı iç harcından koyup düzeltiyorum gördüğünüz gibi. Üzerine fırında közlediğimiz sivri biberlerden birer tane sivri biber ve birer tane de elinizin altında çeri domatesi varsa ikiye bölüp onlardan da koyabilirsiniz. Yoksa normal domateslerden dilim yaparak üzerine domatesle süs yapalım. Bir yemek kaşığı salçayı bir su bardağı suyla inceltelim. Güzelce incelttiğimiz sosumuzu şöyle karnıyarımızın üzerine gezdirelim. Fırınımız zaten sıcaktı. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişirmeye bırakalım. Süre sonunda karnıyarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi yağsız, şahane bir ana yemek. Yanında bulgur pilavı cacık ile ikramda bulunabilirsiniz. Aşağıya açıklama kısmına sizler bu yemeği yapıyor musunuz veya fikriniz nedir yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.